Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün çocukların zeka gelişimine destek olması için resim tamamlama ya da desen tamamlama diye bilinen bu konuyu aktaracağım. En sonda bıraktığım soruyu çözene de bu ekte görmüş olduğunuz kitabı yılbaşında hediye ediyor olacağız. Haydi sorularımıza geçelim. İlk olarak desen tamamlama soruları yapılırken bize verilen boşluktaki beyaz kısmı şıklardan hangisinin geldiğini tahmin etmemiz gerekiyor. Ve bunun için çocukların aslında kafasında görselleştirme yapabilmeleri önemli. Çünkü bakın burada benim tutup üstüne attığım gibi onların ne yazık ki atma şansı olmayacak ve böyle tamamlandığını göremeyecekler. Bunları kafalarında hayal etmeleri, hayal güçlerini kullanmaları yöntemiyle yapmaları gerekiyor. Burada zaten tek tek şıkları gösteriyorum ki ilk olarak temelde bu konu nasıl yapılıyor bilmeyen öğrencimiz varsa da öğrensin istiyorum. Hepsini tek tek yerleştirdiğimde bakın 2, 3, 4'te hep bir fazlalık kalırken 1 numara oraya tam uygun olan cevaptı. Şimdi asıl sorularımıza geçebiliriz. Evet, bu sorumuzda fark ettiyseniz bu 4 tane karede aslında birbirine benzeyen eşyalar var. Hemen gösterelim. Bakın bu sol üst köşedeki ve sağ alt köşedeki çarpı hemen hemen her bir birimde tekrar etmiş. O zaman soru işareti olan yerde de benzer şekilde tekrar etmesi gerekiyor. Bunların hepsi aynı. O yüzden şöyle bir baktığımızda hem çarpıların hem de dairelerin aslında benzer şekilde ilerlediğini görüyoruz. Bundan dolayı biz de şöyle çizerek göstereyim. Sol üstte bir çarpı, sağ alta bir çarpı ve yine köşelerde de yuvarlakların olduğunu görmemiz gerekecek. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Bakın sol alt ve sağ üst köşedeki daireler hep tekrar etmiş. Biz de bu şekilde baktığımızda doğru cevabımızın 1 numaralı şık olduğunu görebiliriz. Bu şekilde kolayca bu soruyu da tamamlamış olduk. Adı üstünde desen tamamlama. Biz de bunu aklımızda tamamlıyoruz. Haydi sıradaki soruya geçelim. Burada da yine klasik diyebileceğimiz bir soru var. Benzer şekiller ama içlerinde farklı farklı yöne doğru çizgiler, desenler, lekeler gibi desen tamamlama soruları ile karşılaşabiliriz. Bakın bu soruda birinci karemizde soldan çapraz, ikinci karede ise sağdan çapraz çizgileri görüyoruz. Alt tarafta ise yine aşağıda sağdan çapraz olan kareleri üçgenin içinde gördüysek biz de diğer tarafa soldan çapraz olacak şekilde devam eden karelerin üçgenin içinde yer aldığını düşünmemiz gerekiyor. Çizmek gerekirse de bu şekilde 3 numaranın doğru cevap olduğunu basitçe görebiliriz. Hadi bakalım şimdi sıradaki soruya geçebiliriz.
Evet, bu sorumuzda ise bir yansıma kuralı yapılarak elde edilmiş bir soru var. Yansıma kuralını burada uyguladığımızda cevap basitçe çıkacak. Ortada sanki bir ayna var gibi düşünmek yeterli. Ben buraya hemen çizerek görselleştiriyorum kafamdaki o yansıtmanın nasıl olduğunu. Bu desenin nasıl tamamlandığı bu şekilde çözülüyor. Ama çocukların kağıt kalem kullanamayacağını düşündüğümüzden öncelikle hangi şekli yansıdığını düşünüp sonrasında şıklardan eleme yapmaları onlar için en kolay ve basit çözüm yolu olacaktır. Burada ister yıldız, ister üçgen, isterse de bu yandaki çubuğun nasıl yansıdığını düşünerek şıklarda eleme yapabilir. Ve ben bunun hepsini tek tek çizdiğimde gördüğünüz gibi burada iki tarafın birbirine nasıl yansıdığını görmüş oluyoruz. Bu şekilde bakınca zaten 3 ile 4'tekinin direkt elendiğini, sadece 1 ile 2'nin yanıltıcı olduğunu görebiliyoruz. Ama 1 ile 2'nin arasındaki farka baktığınızda da bir de o üçgenin siyah kısmı orta kısmı merkeze çok daha yakın. O yüzden 1 numara olamaz. Doğru cevabımız burada 2 numara oluyor. Bu şekilde şıkları eleyerek çözmek her zaman en garanti yöntem olacaktır. Hadi şimdi yine sıradaki sorumuza geçelim. Önceki sorularda olduğu gibi yine desenin bütününe bakarak tamamladığımız bir soru olacak. Önce merkezden başlayıp biz de üçgenimizi hemen yerleştiriyoruz yansıma kuralına göre. Buradaki yansımanın benzerini yaptıktan sonra hemen üst taraftaki gibi desenimin önce ortadaki o kısmı bakın aşağı yukarı, bizde de aşağı tarafı varsa yukarıya doğru olan kısmını çizdik. Sonra köşeleri de tamamlayıp doğru cevabı bulabiliyoruz. Hemen şu köşeleri de çizip içini doldurayım. Bu şekilde doğru cevabımızın 1 numara olduğunu görebiliyoruz. Evet, bu sorunun da çözümü bu kadardı. Şimdi yine sıradaki soruya geçebiliriz. Bu sorumuzda yine yansıma kuralı var ama alt kısım kendi içinde yansırken üst taraf yine kendi içinde yansıyacak şeklinde bir puzzle tamamlıyor gibi bu soruyu düşünebiliriz. Burada bakın iki parçanın nasıl yansıdığını alt tarafta size göstereyim. Şimdi aynısını yukarıda bizim yapmamız gerekiyor. Bunun benzerini hemen kafamızda düşünürsek mavi ile çizdiğim soldan yukarıya doğru gelen hemen aşağıya doğru böyle inecek ve buradan bakarak bile şıkları elemeye başlayabiliriz. Burada hemen baktığımda zaten elenen şıklar 1, 2 ve 4 numara oluyor. Bu şıklar elendiğinde doğru cevabın 3 numara olduğu ortaya çıkıyor. Ama bu köşedeki şekli de yapıp işimizi garantiye alalım dersek onu da şöyle mor renkle çizdiğimde bakın tekrardan yansıttım. Yine benzer yerlerden çizgilerimi çiziyorum. Ve bu şekilde doğru cevabın 3 numara olduğunu basitçe görebiliyoruz. Burada doğru cevabımız 3 numara.
Yine sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, bu sorumuzsa bizim için çok önemli iki başlığı içeriyor. İlk olarak bu sorunun çözümü için şu siyah ve beyaz yaprak şeklindeki alanlara bakarak yola çıkabiliriz. Burada desenin tamamlanması üzerinden soru işareti olan yerde bu kırmızı ile çizdiğim kısmın doldurulacağına bakarak şıklardan ilerleyebiliriz. Yeşil renkle ise beyaz olan alanları çiziyorum. O da yine soru işaretinin alt tarafındaki boşluk kısmını bize gösteriyor. Bunlara bakarak zaten 2 ve 4 numaranın yanlış cevap olduğunu, doğru cevabın 1 ile 3'ten bir tanesi olması gerektiğini görebiliyoruz. Ama doğru cevap 1 mi olacak, 3 mü? Buna karar vermek için bizim bakmamız gereken buradaki kareler ve bu karelerde çok özel bir kural var. Şimdi onu da iki yolla anlatalım. İlk yolla baktığımızda bu karelerin iki tanesi merkeze yakın. O zaman iki tanesi de burada bir tanesinin merkeze uzak olduğunu gördüğümüz için merkeze uzak şekilde olacaktır diyerek bu sorunun merkeze uzak yanıtlı olan 3 numara olduğunu anlayabiliriz. Bu soruların çözümü için bir diğer yol daha var demiştik. O da neydi? Burada bizlere karesel hareketi gösterecek olan önemli bir kural. Bu karesel hareket ne demek? Şimdi hep birlikte bir ona bakalım istiyorum. Bu soruların çözümü için çok önemli bir hareket olan karesel hareket kuralıyla da bu soruların çözümü mümkün. Mesela sol üst köşeye biz 1 numara dersek, 2 numara sol alt köşe ise buradan noktanın 1 numaradan 2 numaraya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Sonrasında hemen soru işaretli olan yere ben 3 numara diyorum ve orada kareyi tamamlayacak hareketle sağ alt köşeye geçtiğini, sonra 3 numaradan da yukarıya doğru sağ üst köşeye doğru yani 4 numaraya doğru gittiğini ve sonra yeniden 1'e döneceğini, bu şekilde bir karesel hareketle döngüye gireceğini çok rahatlıkla bu soruda görebiliyorum. Örüntülerde çok sık kullanılan bu soru formatı burada da karşımıza çıktı. Eğer bunu öğrenebilirsek ilerleyen örüntü konularında karşımıza çıkacak zor seviye sorularda çok kolay, basit bir şekilde bir çözüm yolunu öğrenmiş oluruz. Bu soruyu da böyle anlatmış olalım. Hadi bakalım şimdi sıradaki soruya geçebiliriz. Evet. Bu sorumuzda ise ilk olarak yapmamız gereken şu dışarıdaki gözüken tokmakların bulundukları yerleri tespit etmek. Bu şekilde sol tarafta üst kısımda soru işaretli yerde muhtemelen sağa geleceğini düşünüyoruz. Diğer tarafta ise alt kısımda tokmakları görebiliyoruz. Bu yine döngüsel hareket kuralından yola çıkarak bulduğumuz bir çıkarım. O yüzden ilk olarak 1 ve 2'de alt tarafta tokmakların olduğunu gördüğümüz için onları eliyoruz.
Sonrasında içerideki şeklin yine bir döngüsel hareketle döndüğünü ve bu dönüş esnasında da görünüşlerini kafamızda hayal etmemiz gerekiyor. Biz bu şeklin saat yönünde nasıl döndüğünü düşünüp şöyle çizdiğimizde burada fark ediyoruz ki 4 numaralı şekildeki gibi bizim yanıtımız doğru cevap olacak. Zaten 3 ile 4 arasında seçim yapmamız gerekiyordu. Bu döngüsel hareketi 4'te görebildiğimiz için 3 eleniyor ve 4 doğru cevabımız oluyor. Bu soruyu da böyle çözmüş olduk. Haydi bakalım sıradakine. Evet, birazcık da zor seviye soru çözelim. Aslında zor gözüken kolay sorular bunlar benim adıma. Neden? Çünkü desen tamamlama, resim tamamlama sorularında zor seviye soru yapmak istediklerinde sonuç için yapmamız gereken tek bir şey var. Şıklardan gitmek. Eğer şıklardan gidebilir ya da bu karenin çevresinden şıkkı tamamlayıp kafanızda düşünüp şıkları elemeyi seçerseniz basitçe aslında bütün soruların çıktığını göreceksiniz. Bakın bu soruda 2 numaranın çözümü ne kadar kolay ve hızlı bir şekilde geldi. Hadi şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bu sorumuzda ise karenin etrafına çizilmiş desenlere dikkatlice bakarsak bir tane daire görüyoruz ve bu dairenin aslında nasıl yarım bırakıldığını ve nasıl tamamlanacağını hayal edebilir. Sonrasında şıklara bakabilirsek cevabı rahatça bulacağız. Hemen burada tamamladığımda aslında en son kısma kadar değmesi gerektiğini gördüğüm için 2 ve 4 numaranın yerlerinin farklı, 3 numaranın ise arada bir boşluk bıraktığından dolayı bu şıkkı tamamlamayacağını fark edip hızlı bir şekilde 1 numaralı çözümün doğru cevap olduğunu görebiliyorum. Haydi bakalım yeni bir soruya daha geçelim. Evet, bazen desenimizin etrafında şekiller olmayabilir. Biz de bir çıkarım yapabiliriz. Bu da böyle çözeceğimiz bir soru. Hemen burada sol taraftaki siyah kısma bakarak ben başlamak istiyorum. Şimdi bu siyah kısmın bakın tamamlanmadığını görüyorum. O yüzden bu taraftan siyahla ilgili devam eden bir şey olamaz. 5 numara bu yüzden eleniyor. Sonrasında baktığımda yine 1 numaralı şıkkın da aslında ucunun oraya temas ettiğinden dolayı orada bir tamamlama işlevini görmek istediğinden 1 numaranın da yanlış cevap olduğunu görüyorum ve bu iki şıkkı eledim. Sonrasında devam ettiğimde yine sağ tarafta 2 numaralı şekilde siyah bir figürün ve gölgenin aslında koyu renkli bir gölgenin oradan çıktığını fark ettim. Onlar ne yazık ki bizim beyaz kısmımızda tamamlayıcı olamazlar. Bu sebepten ötürü 2 numaralı kısımdakileri de eliyoruz. Aynı şekilde 4 numaradaki siyah alan da bizim karemizin içine giremeyeceği için yine şıklardan giderek hızlı bir şekilde burada doğru cevabın 3 numara olduğunu görmüş olduk. Tek tek renk geçişlerine de dikkat edersek koyu ve açık gri renklerin hepsinin aslında burada şu an çizerek size gösterdiğim kısımla uyumlu olduğunu görebiliyoruz. Hemen o kısmı da çizdikten sonra bir sonraki sorumuza geçebiliriz.
Evet, bu sorumuzda ise hemen şöyle bir daire çizerek başlayabiliriz. Bu dairenin aynısı cevap şıklarında şöyle bir bakalım hangilerinde var, hangilerinde yok. 5 numarada, 4 numarada ve 2 numarada maalesef bu olmadığı için eleniyor. Hemen beyaz üçgenimi de tamamladığımda aslında doğru cevabın 1 olduğunu çok basitçe görebiliyorum. Ama şöyle bir tekrardan kontrol ettiğimizde bazı öğrencilerimiz 1 ile 3 arasında soru işareti oluşturup kalabiliyorlar. Acaba 1 mi 3 mü diye. Burada bakmaları gereken işte o az önce üçgenle yapmış olduğumuz tamamlama. Çünkü üçgenle tamamladığınızda karenin sadece sol altında küçük bir kısmı tamamlaması gerekirken tamamı olmuş 3 numarada. Bu yüzden yanlış cevap. Onun dışında yukarıda gösterdiğim yeşille çizdiğimiz karenin tamamlandığı siyah alan ne yazık ki yine 3 numarada yok. 3 numara bu sebepten de değil. Onun dışında sağ köşeden üçgenin yine tamamladığı kısımda yine 3 numaranın olmadığını görüyoruz. Burada doğru cevabımız 1 numara oluyor. Zor seviye sorulara çok basit böyle kolay çözümler bulabiliyoruz. Haydi bakalım günün son sorusu, soru sizlerle ve ödüllü kitabı kapmak için cevapları bekliyor olacağım yorumlarda. Evet, günün son sorusu sizler için. Bu sorunun doğru cevabını yorumlara yazarak ya da Psikoterapi İzmir adresine yazdıktan sonra bize mail adresinizi iletirseniz 1 Ocak günü saat 14'te kitabımızı bir kişiye hediye edeceğiz. Şimdilik hepinize sevgi, sağlık ve huzur diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.